Kimisi asgari ücreti ara zam beklediğini söyledi.
Bu zamanki şartlarda çok isterim. Bir.
Kimisi de ara zamla birlikte asgari ücretin yirmi iki bin liraya yükseltilmesi gerektiğini.
Asgari ücret yirmi iki yirmi öyle olsa daha iyi olur. Hele çok çocuğu olanlar yazık, onlar hiç geçinemiyorlardır.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında asgari ücrete uygulanan ara zammın bu yıl Temmuz ayında uygulanmayacağını söylese de kamuoyunda beklentiler sürüyor. Kanal otuz iki ekibi de konuyla ilgili sokağın nabzını tuttu. Vatandaşa Bakan Işıkhan'ın ara zam açıklamasını sordu. Kimi vatandaş ara zam yapılması gerektiğini söylerken kimisi de asgari ücret beklentisinin otuz beş bin lirayla kırk bin lira arasında olduğunu söyledi.
Yok, ben asgari ücret çalışıyorum da devlet karar almış, sığınmacılara bol veriyor nasıl olsa, bize gerek yok. Nasıl yetecek ki on yedi bin lira maaş? E, şu anda otuz bin lira olsa bile zor yeter. Ev kiraları, enflasyon almış başını gidiyor. Yapacak bir şey yok başka.
Şu anda sıkıntılar çok büyük.
Ne kadar olmasını isterdiniz peki?
Ee, en az benim görüşüm otuz beş ila kırk arası.
Yapsalar da iyiydi ya. Benim torunum tıpı bitir, bitirmedi daha, bitirecek. Çocuk on yedi bin lira maaş alıyor, yetmedi diyor babaanne diyor.
Öncelikle ben kesinlikle e, zam yapılması kanaatindeyim. Çünkü on yedi bin iki lira şu an ben yeteceğini düşünmüyorum ve yettiğini de düşünmüyorum. Yani benim kendi görüşüm bir yirmi beş bin lira kadar olması gerektiği yönünde.
Yani güncel şartlarda bence yapılması gereken bir olaydı. Yani bence tekrar gündeme gelmesi gerekiyor açıkçası. Yani sonuçta öğrencilerin de şartları belli olduğu için hani aileler ona destek çıkacağı için bence kesinlikle zam yapılması gerekiyor. Yani aç kalmamak için yaşıyoruz gibi diyelim. İstediğimiz şartlar olmuyor açıkçası. Bence asgari ücretin şu an yani bir yüzde elli artışla yirmi altı yirmi yedi bin T L olması gerekiyor diye düşünüyorum.